Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere güncel olarak bir bugüne dair bir yorum yapacağım. Tabii ki sizlerin de gördüğü üzere ilk önce açmış olduğum dolar endeksi var. Dolar endeksi düşüşte, kama düşüşü de devam ediyor. Yüksek, şurayı geçemedi. Şu çizgiyi geçemedi, kıramadı. Şurayı kıramadığı için de şu anda Türkiye'de dolar sadece o değil. Asıl neden o ama bir de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankamızın yapmış olduğu para politikasından dolayı düşüşte devam etmekte. Doları niye söylüyorum? Doları neyden dolayı söylediğimi de söyleyeyim. Biliniyor. Daha önceden de anlattığım üzere altın neyle hesaplanıyor? Ons. Ons ne kadar? Şu an 1942. 1942 dolar ons. 1 ons 1942 dolar bölü 31,10 çarpı 1 doların o günkü Türk lirasından değeri bize gram altını veriyordu. Yani şuradaki gram altını veriyordu. Biraz hızlandırılmış anlattım. Haberlere geçeyim. Trump'ın ses kaydı çıktı ortaya. Washington Post yapmış bu haberi. Şimdi Georgia eyaletinde sekreter arasındaki konuşmanın ses kaydı çıkınca biraz ortalık karışmış tabii. Bir de bunun şöyle bir durum var. Yine Washington DC'de de Trump 6 Ocak'ta protesto edecekmiş seçimleri kendi seçmenleriyle gibi. Yani altın coşuyor ama gördüğünüz üzere bu doların endeksinin düşüşü ve sıkı mali politika uyguladığı için Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın dolar düşmekte. Bizim için Türkiye için iyi ama tabii altını ve doları olanlar için kötü.
Ne demiştik? Hızlı çekim anlattım. Şimdi biraz uzatarak 1888 dolara çıkmış günlüklerde. Yani bu neydi? Omuz, baş, omuzdu. Yani ters omuz baş. Bu tobo, ters omuz baş omuz. Yükseliş nereye kadar? Kısa vadede 2020 dolara kadar çıkar gözüküyor. Ama tabi belli olmaz. Uzun vadede ise bu çıkış 2160 dolara kadar çıkacak gözüküyor. Kırmızıyla çizmiş oldum. Onstaydık. Onstaydık. Şimdi haftalık onsa geldik. Tabi burada haftalıklarda dikkatinizi çekin. Eğer bu hafta içerisinde 1964 doların üstüne kapatırsak asıl yükselişin başladığı zaman olacak tır diye düşünüyorum. Kesin değil. Yatırım tavsiyesi değildir buradaki bilgiler. Sadece teknik. Gördüğünüz üzere düşen şeyi kırmış. Haftalıklarda da kırılmış. Düşen trend kırılmış yani. Bu hafta sonuna kadar bekleyeceğiz, gözleyeceğiz. Durum ne olacak? Kama bitti. Gördüğünüz üzere bakın kama bitti. Düşüş kaması vardı. O kama bitti. Ancak ne diyorum? Kama bitti, dolar bekleniyor. Hadi hayırlı olsun şimdiden altını olanlar. Biraz daha sabredecekler. 1-2 ay var. Sabredin, 1-2 ay içerisinde zaten gördüğünüz üzere şeyde yükseliş var. Bakın şuraya kadar gelme olasılığı var diyorum diye gözüküyor bize şey. Ben demiyorum. Daha doğrusu teknik olarak bu şekilde gözüküyor. Şimdilik sizlere veda diyorum. Herkes sağlıcakla kalsın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.